Küresel bağlantılarla konumuza başlıyoruz arkadaşlar. Türkiye ve dünyada barış konusuna değineceğiz. Şimdi arkadaşlar uluslararası kuruluşlara biraz değinelim. Ülkeler arasında bilimsel, siyasi, kültürel konular gibi birçok alanda işbirliğini amaçlayan birçok ülkenin üye olduğu kuruluşlara e, uluslararası kuruluş diyoruz biz. Uluslararası kuruluşlar her ülkenin çıkarına e, olacağı inancıyla kurulur. Üye ülkeler işbirliği içinde faaliyetlerini sürdürür. Bölgesinde ve dünyada söz sahibi olma amacını taşıyan ülkemiz, geçmişten günümüze kadar uluslararası birçok kuruluşa üye olarak destek vermiştir ve halen de vermektedir. Birçok uluslararası kuruluşa üye olan ülkemiz, bölgenin ve dünyanın barış ve huzuruna hizmet etmektedir. Şu anda olağanüstü bir olay yaşıyoruz, değil mi? İşte koronavirüsten dolayı işte uluslararası kuruluş örgütleri, devletler arasında bir dayanışma ortaya çıktı, değil mi? Gündemi takip ediyorsanız eğer. Şimdi arkadaşlar bu önemli. Tabii ki dünya ülkeleri arasında böyle kuruluşların olması gereklidir ve çok ciddi önem arz eder. Birazdan bunlara örnek vereceğiz. Örnek verecek olursak mesela UNESCO. UNESCO Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'dür arkadaşlar. Mustafa Kemal'in mesela Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün yüzüncü doğum yılı dönemi, dönümü dolayısıyla bin dokuz yüz seksen bir yılında UNESCO Dünya Barış Yılı olarak ilan etmiştir. Örnek verecek olursak. Peki Türkiye hangi uluslararası kuruluşlar arasında yer alıyor? Biraz bu uluslararası kuruluşları tanıyalım. bin dokuz yüz kırk beşte kurulmuş olan Birleşmiş Milletler. Peki bu kuruluşun amacı ne olabilir? Bu kuruluşun amacı e, ülkeler arasındaki iletişimi sağlamak, e, barışı tehdit eden herhangi bir durum karşısında e, bu tehditleri önlemek, yine ulusların ekonomik ve sosyal alanda işbirliğini yapmasını sağlamak amacıyla kurulmuştur arkadaşlar. Türkiye'de Birleşmiş Milletler'e e, üye olmuştur. E, NATO'ya bakacağız. NATO'nun açılımı çok sık duymuşsunuzdur. Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü arkadaşlar bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kuruluyor. E, tabii ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruluyor. E, amacı üye ülkelerin özgürlük ve güvenliklerini korumak, bir saldırıya karşı üyelerini savunma amacıyla, e, savunma amacıyla kurulmuştur arkadaşlar.
Bir diğer örgütümüz AGİT. AGİT'in açılımı e, Türkiye ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'dır çocuklar. E, AGİT'e baktığımızda üye ülkelerin siyasi, askeri, ekonomik, çevre ve insani yükümlülüklerini, uygulanma durumlarını izlemek, katılımcı devletlerin demokratikleşme ve insan haklarına saygı alanlarındaki çabalarını desteklemek ve katılımcı devletlere yardım etmek amacıyla e, kurulduğunu belirtmemiz gerekir çocuklar. Ülkemiz dünya barışını destekleme ve koruma operasyonlarına ilk kez Kore Savaşı sırasında katılıyor çocuklar. Türkiye bu tarihten sonra e, bu operasyonlara imkanları ölçüsünde katkı sağlamaya da devam etmiştir, gayret etmiştir. Bugün arkadaşlar e, Kosova, Afganistan, Bosna Hersek gibi dünyanın çeşitli yerlerindeki NATO ve Birleşmiş Milletler barış operasyonlarında askeri personel, polis ve jandarma desteği vermek gibi e, katkılar sağladığını da söyleyebiliriz çocuklar. E, tabii ki ülkemizin uluslara, uluslararası siyasi, güvenlik, ekonomik, sağlık, gıda, kültür alanlarındaki faaliyet gösteren kuruluşlar içerisinde de yer aldığını söyleyebiliriz. Bir diğer örgüt bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş olan İslam İşbirliği Teşkilatı'dır çocuklar. İslam dünyasının hak ve çıkarlarını korumak, üye devletler arasında işbirliği ve dayanışma, dayanışmayı güçlendirmek amacıyla kurulduğunu belirtmeliyiz. Ee, diğeri Türk Konseyi, yani Türk dili konuşan ülkeler İşbirliği Konseyi. iki bin dokuz yılında kurulmuştur bu örgüt. Ee, amaç Türk dünyasının tarihi ve kültürel birikimlerinden en geniş şekilde yararlanmak suretiyle Türk dili konuşan ülkeler arasında çok taraflı işbirliğinin geliştirilmesi e, amacıyla kuruluyor çocuklar. bin dokuz yüz kırk dokuzda ise karşımıza çıkan bir diğer kuruluş Avrupa Konseyi'dir. Avrupa Konseyi insan haklarını, hukukun üstünlüğünü ve demokrasinin ilkelerini koruyup güçlendirmeyi amaçlayan bir kuruluştur. Şu sıralar çok gündemde olan Dünya Sağlık Örgütü. Biliyorsunuz salgın e, sürecinden geçiyoruz çocuklar. Sürekli Dünya Sağlık Örgütü'nden açıklamalar e, duyuyoruz arkadaşlar. Peki bu örgütün amacı ne? Ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz kırk sekizde kuruldu. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün amacı e, dünyadaki tüm insanların mümkün olan en yüksek sağlık düzeyinde düzeyine ulaşmasını sağlamayı amaçlayan bir kuruluş. E, süreci de zaten takip ediyorsanız çok sık adını bu aralar e, duyduğumuz bir kuruluş.
Kısaltması W H O arkadaşlar. Sorularda bazen kısaltmalar gelebilir. O yüzden bu kısaltmalara da biraz aşina olalım. Bir diğer örgütümüz F A O. F A O bin dokuz yüz kırk beşte kurulmuş Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü olarak adlandırdığımız bir kuruluş. Peki bu kuruluşun amacı ne? Bu kuruluşun amacı dünyadaki gıda ve tarımla ilgili çalışmaları organize edip geliştirerek gıda güvenliğini sağlamayı amaçlayan bir kuruluştur. Yani özellikle gıda konusunda sıkıntı yaşayan yerlere yardımlar yapıyor. Ee, ki bu anlamda en çok karşımıza çıkan kıta Afrika kıtasıdır ne yazık ki. Ee, buralarda F A O'nun e, düzenli çalışmalar yürüttüğünü söyleyebiliriz. Bir diğer arkadaşlar Birleşmiş Milletler e, Dünya Gıda Programı W F P kısaltımı bin dokuz yüz altmış bir yılında kuruluyor. Doğal afetler, savaşlar veya sivil çatışmalar gibi nedenlerle ani olarak açlığa maruz kalan halk kitlelerine insani amaçlarla gıda yardımı sağlamayı amaçlar. Yani bir yerde bir savaş çıktı diyelim, bir doğal afet yaşanıyor ve bu yüzden insanlar e, aç kaldığında e, bu örgütün e, bölgelere yardım yaptığını söyleyebiliriz. Peki, ülkemizin içinde yer aldığı uluslararası ekonomik e, kuruluşlar hangileridir? Biraz da onlara bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'nin Türkiye konumu gereğiyle e, çok stratejik bir noktada yer alıyor. E, karada olduğu gibi yakın deniz komşuları da var. E, peki şöyle bir komşularımızı hatırlayacak olursak ne hangi ülkelerdi? E, Suriye, Irak, İran, Azerbaycan, Ermenistan, e, Gürcistan, Bulgaristan ve Yunanistan kara komşularımızı oluşturuyor. Ee, Rusya, Ukrayna, Romanya, Libya, Mısır, İsrail ve Lübnan ise yakın deniz komşularımızdır. Dolayısıyla ülkemiz e, siyasi ve ekonomik açıdan güçlü bir devlet olmak amacıyla öncelikle bölgedeki komşularıyla ekonomik ve ticari ilişkilerin gelişmesine büyük önem vermektedir. Zaten yani çok stratejik bir noktada olduğumuz için haliyle bu komşularla e, stratejik anlamda iletişim kurmamız da gayet önemli. Peki komşularımızla ilişkilerimiz e, sadece siyasi değil, ekonomik de olmuştur. Zira bir alışveriş olduğunu da söylemeliyiz. Komşularımızdan arkadaşlar petrol ve petrol ürünleri, Yanında bunun yanı sıra tarımsal ürünler, ham maddeler ve yarı mamul e, maddeler e, ithal etmekteyiz çocuklar. İthal dış alım demek. İthalat ve ihracatı karıştırmayın. İthaldeki al kelimesinden aklınıza gelsin. Dış alım. Tamam mı? İhracat da atmaktan gelsin aklınıza. Dışarıya atıyoruz. Yani dışarıya satıyoruz. İthalat ve ihracatı e, böylelikle karıştırmazsınız diye düşünüyorum. Evet, e, tabii ki komşu ülkelere bunun dışında makine ve makine aksamı, inşaat ve yapı malzemeleri, tekstil ürünleri, işlenmiş tarımsal ürünler ve gıda maddeleri de ihraç ettiğimizi söylemeliyiz. Tamam mı? İhracat neydi? Dış satım. Tabii ki arkadaşlar Türkiye e, ilişkilerini geliştirmek amacıyla birçok kuruluşla da işbirliği yapmaktadır. İşbirliği ülkemize ekonomik fayda sağlamakta ve bu ülkemizin yeni pazarlara açılmasını kolaylaştırmaktadır. Kuruluşlar ülkeler arasındaki ekonomi, bilim, ticaret, eğitim, teknik, politik, kültürel ve siyasal konularda işbirliği geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Gelelim Avrupa Birliği'ne. Çok sık duymuşsunuzdur. Avrupa Birliği bin dokuz yüz elli sekizde kurulan bir örgüt. Ee, Avrupa devletlerinin kendi aralarındaki işbirliklerini siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel manada güçlendirmek amacıyla kurulduğunu belirtmem gerekiyor. Başlangıçta altı üyeden e, oluşuyordu kuruluş yıllarında. Ancak daha sonra yeni üyelerin katılımıyla beraber üye sayısının yirmi sekize varacak derecede arttığını görüyoruz. Peki Avrupa Birliği'nde e, ne gibi bir yol izleniyor? Biraz bununla, buna değinelim. Amacı şu arkadaşlar, e, bu birliğin amacı devletlerin ekonomik kalkınmalarını sağlamak, e, devletlerin ekonomilerini geliştirmesine ve büyümesine sağlamayı hedeflemiştir. Avrupa Birliği'nde eğitimden sosyal politikaya, gıda güvenliğinden taşımacılığa, e, çevreden tüketicinin korunmasına, rekabetten bilim ve teknolojiye dek birçok alanda üye devletler ortak politikalar üretmektedir. Ee, yine Türkiye arkadaşlar bin dokuz yüz elli dokuzda topluluğa ortak başvurusunda bulunmuştur. Ancak Türkiye henüz tam üyelik e, şeklinde bu başvurusu kabul etmemiştir. Adaylık süreci halen devam etmektedir. Yani bin dokuz yüz elli dokuzdan beri e, Avrupa Birliği'ne tam üye değiliz çocuklar. E, Türkiye'nin belli kriterleri tamamlanması halinde e, kabul edeceklerini belirtiyorlar. E, bizim kriterlerimiz henüz Avrupa Birliği'ne e, üye olacak şekilde tamamlanmış değil.
Çok alanda siyasi, ekonomik, eğitim, sağlık, e, bu kriterleri tamamlamamız gerekiyor Avrupa Birliği'nin kriterlerine göre. G yirmiye geçiyoruz. G yirmi uluslararası sistemde gelişmiş ülkelerle gelişmekte olan ülkelerin temsil edilmesi amacıyla bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kuruluyor çocuklar. Üye ülkelere baktığımızda Türkiye, İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, Rusya, e, A B, A B D, Kanada, Meksika, Arjantin, Brezilya, Çin, Hindistan e, gibi ülkelerdir diyebiliriz arkadaşlar. G yirmi dünya ekonomisinin yüzde doksanını, e, ticaretinin yüzde seksenini ve nüfusunun üçte ikisini e, e, temsil etmekte. G yirmi, e, G yirmi zirvesi iki bin on beş yılında Türkiye'nin baştan, e, başkanlığında toplandığını da söyleyebiliriz çocuklar. Türkiye hem gelişmiş hem gelişmekte olan büyük ülkeleri tap-, kapsayan temsil niteliği yüksek yapısıyla G yirminin çalışmalarına aktif katkı sağlamaktadır. Ülkemiz bir Aralık, bir Aralık iki bin on dört tarihinde üstlendiği G yirmi zirvesi arkadaşlar, dönem başkanlığının on beş ve on altı Kasım tarihi iki bin on beş tarihinde, e, Antalya'da tamamlanan, düzenlenen Liderler Zirvesi'ne başkanlığını, e, başarıyla, e, tamamladığını söyleyebiliriz. Bir diğer kuruluş D sekiz, gelişen sekiz ülke. D sekiz işbirliği Türkiye'nin daveti üzerine İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'nın katılımıyla on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'da yapılan Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde resmen kurulmuştur çocuklar. D sekizin amacı kalkınma yolundaki ülkelerin dünya ekonomisi içindeki konumlarını iyileştirmek, ticari ilişkilerini çeşitlendirmek ve ticaret alanında üye ülkelere yeni imkanlar yaratmak ve halkların yaşam seviyesini yükseltmektir. Diğer kurulum, kuruluşumuz E İ T, yani Ekonomik İşbirliği Teşkilatı.
Üye ülkelerin kalkınmalarına katkıda bulunmak, E İ T bölgesi içindeki ticari engelleri kaldırmak ve bölge içi ticareti geliştirmek amacıyla kurulduğunu belirtmeliyiz. bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan teşkilatın merkezi Tahran'dır. Kurucu ülkeler Türkiye, İran ve Pakistan'dır. Diğer üye ülkeler Afganistan, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan ve Türkmenistan'dır çocuklar. Bu birliğe üye olan ülkeleri saydım. <clears throat> Diğer bir teşkilat Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, K E İ'dir kısaltılışı. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin e, ekonomik işbirliğini amaçlayan uluslararası kuruluştur. E, taraf devletlerin ikili veya çok taraflı ekonomik, teknolojik ve sosyal ilişkileri geliştirmeyi amaçlar. Böylelikle Karadeniz Havzası'nın bir barış, istikrar ve refah e, bölgesi olmasını temin etmeyi hedefler. Bunun dışında arkadaşlar merkezinin İstanbul'da olduğunu da belirtmemiz gerekir. Bir diğer kuruluş Tracea, yani Avrupa Kafkasya Asya Ulaştırma Koridoru. Karadeniz, Kafkasya ve Orta Asya'da uluslararası ulaşımı hedeflemeyi, geliştirmeyi ve ekonomik olarak, siyasi olarak ilerlemeyi hedefleyen hükümetler arası bir program olduğunu belirtmem gerekir. Üye ülkelere baktığımızda Azerbaycan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, İran, Kazakistan, Kır- Kırgızistan, Moldova, Romanya, Tacikistan, Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan ve Ukrayna bu birliğe üyeleri arkadaşlar. Diğeri A İ B kısaltmasıyla Akdeniz için Birlik. Amacı e, Avrupa Akdeniz bölgesinde barışı, istikrarı, güvenliği ve ortak ekonomik işbirliğini sağlamaktır. Akdeniz için Birlik Platformu'na kırk üç üye ülke, e, üyedir arkadaşlar. Peki, Türkiye'nin enerji ticaretindeki yerine bakalım. Ülkemiz arkadaşlar petrol ve doğalgaz rezervlerinin dörtte üçüne sahip bölge ülkeleriyle Avrupa'daki tüketici pazarlar arasında bir konuma sahiptir. Bu ayrıcalıklı doğal köprü konumu ülkemize enerji güvenliği konusunda fırsatlar sağlarken sorumluluklar da yüklemek, yüklemektedir.
Ülkemiz bölgesel enerji stratejisini geliştirirken gerek Doğu, gerekse Kuzey-Güney enerji koridorları üzerindeki konumunu güçlendirmeye çalışmaktadır. Bu amaçla birçok projenin hazırlanmasına ve gerçekleştirilmesine e, öncülük ettiğini de ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ee, peki arkadaşlar, bu projelerden biri de Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı, yani TANAP. TANAP arkadaşlar, iki kardeş ülke olan Türkiye ve Azerbaycan'ın işbirliğiyle ortaya çıkan bir projeyle beraber Avrupa'nın ve Türkiye'nin doğalgaz ihtiyaçlarını karşılamayı ama karşılamayı amaçlama, amaçlayan bir proje arkadaşlar. Bununla beraber işte e, Azerbaycan'daki doğalgaz e, bu boru hattıyla Türkiye'ye geliyor. E, bu şekilde iki ülke arasında bir e, doğalgaz alışverişinin olduğunu da belirtmeliyiz. İşte şu ana kadar e, uluslararası bağlantıları bu şekilde öğrenmiş olduk. Gelelim e, konumuzun yeni başlığına, insanları nasıl tanıyoruz? Şimdi arkadaşlar, bizim hayatımızda yaptığımız tercihler e, çok önemli bir e, noktaya sahiptir. Nedir mesela? İşte giydiğimiz kıyafet, yediğimiz yemek, tuttuğumuz takım, oturduğumuz mahalle, e, dinlediğimiz müzikler, saç şeklimiz, kıyafet tarzımız, çok şey bizim tercihlerimizi belirler, değil mi? İnsanlar bu tercihlerimize göre bizi değerlendirir. Ve insanlarda kalıp yargılar dediğimiz e, bir tutum ortaya çıkar. Mesela biz yeni bir kişiyle tanıştığımızda e, bu kalıp yargılar pratik biçimde o insanı değerlendirmemizi sağlar. Kalıp yargılar bazen kolaylık sağlarken bazen de yanlış tutum ve davranışlara sebep olabilir. Yani kalıp yargıyı tekrar tanımlayacak olursak, bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak bazı olay ve görüntülere dayanarak edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı, peşin yargı, peşin hüküm ve peşin fikirlerdir. Şimdi arkadaşlar, kalıp yargılar insanları özelliklerine göre sınıflandırma eğiliminin neden olduğu bir davranış biçimidir. Tabii ki insanlarda var olduğu sanılan bu özellikler çoğunlukla gerçeğe dayanmaz. Kalıp yargılar sözlü kültüre ait ürünlerdir. Ön yargıya geçiyoruz. Ön yargı arkadaşlar, bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargılardır. Ön yargı ve kalıp yargı birbirinden farklı ama birbirini tamamlayan iki kavram olduğunu belirtmeliyiz.
Kalıp yargılar arkadaşlar iki doğrultuda gelişir. Kendisini tanıma, tanıdığımız bir veya birkaç kişinin özelliklerini onunla aynı kategoride bulunan bütün kişilere yaymadır. Kısa boylu haylaz bir çocuğun çocuğu olan birinin bütün kısa boylu çocuklarının haylaz olduğunu sanması gibi. Ya da şöyle bir örnek verelim. Diyelim e, sınıfımıza, diyelim sınıfımızda çok e, yaramaz bir arkadaşımız var. E, o da sınıfa yeni bir arkadaşını getirdi. E, hemen genelleştiririz. Yani genelde insanlar hemen genelleştirir. İşte atıyorum öğrencinin adı Ali olsun. Ali sınıfa yeni bir arkadaşıyla geldiği zaman e, hemen insanlarda da şöyle bir genel yargı oluşur. Ali yaramaz, onun da arkadaşı yaramazdır. Halbuki bu gerçeği yansıtmaz değil mi? Belki tam tersi bile olabilir. O yüzden genelleştirme iyi bir şey değil. Peki, özelleştirmeye bakalım. Özelleştirme eğilimine örnek verelim. Bir ülke veya bir e, grup, bir veya durumla ilgili sahip olduğumuz kanıyı bu durumda olan herkese uygulamamızdır. Örneğin gördüğümüz tüm sarışınların Alman olduğunu düşünmek gibi. Değil mi? Ya da mesela e, misafirperver deyince aklımıza kim geliyor? Türkler. Türklerin hepsi misafirperverdir diyebilir miyiz? Hayır. Yani tıpkı bu örnek gibi. Bütün sarışınlar Almandır. Değil mi? Yanlış bir ifade. İşte bunlardan bir tanesini e, not, notumuzda bir başka örneğimiz var. O da İslamofobi. İslamofobi arkadaşlar, e, yani aslında sadece Müslümanlara karşı değil, bütün dini sınıflara bugün dünyada nefret, ayrımcılık, düşmanlık, kin besleme gibi şeyler e, üretiyor insanlar. İslamofobi de bunun bir örneği. Müslümanlara ve İslam dinine karşı beslenen ön yargı ve ayrımcılıktan da kaynaklandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Buna İslamofobi diyoruz. Peki İslamofobi özellikle on bir Eylül iki bin bir tarihinde meydana gelen olaylar sonrasında terör ile mücadele kapsamında aralarında Müslümanların, göçmenlerin, sığınmacıların ve kimi azınlıkların bulunduğu gruplara ve kişilere karşı oluşmuştur. Bu anlamda Müslümanların eğitim, istihdam, barınma ve kamu alanlarına erişim, toplumsal kalıtım, katılım ve hareket serbestliği gibi bazı alanlarda ırkçı ve ayrımcılığa maruz kalmaktadır. İslamofobi, İslam dünyasına mensup olan bireylerin maruz kaldıkları ayrımcı muameleye verilen genel isimdir. Peki, kalıp yargılardan biz nasıl kurtulmalıyız ya da nasıl kurtulabiliriz? Arkadaşlar, kalıp yargılardan kurtulmamız için farklılıkları kucaklamak ve saygılı olmaktır. Tek yolumuz bu. Yani bütün farklı fikirde olabilir, farklı dilde biri olabilir, farklı ırkta olabilir. İnsanları olduğu gibi kabul etmek ve yardımlaşma duygusunu bizler geliştirirsek kalıp yargılardan da kurtulabiliriz. Tabii ki çoğu zaman kalıp yargılarda gerçeğin payı e, kesinlikle çok çok azdır. Yani e, kalıp yargılar değiştirilemez gibi zannedilse de aslında değiştirilebilir. Bakın notumuzda şöyle bir örnek vermiş. Örneğin bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Afrika kökenli insanlar için oluşturulmuş olumsuz kalıp yargılar bin dokuz yüz altmışlardan sonra gerek sanatsal gerekse e, spor etkinlikleri sonucunda kırıldığını söyleyebiliriz. E, dolayısıyla kalıp yargıların iyi bir şey olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Diyelim ve konumuzu burada sonlandıralım.